Müşterileriniz adına ön sipariş kaydı oluşturabilirsiniz. Bu işlev sayesinde, müşteri temsilciniz bir müşteri görüşmesi esnasında, müşterinin tüm taleplerini dinleyerek anlık olarak bir ön sipariş sepeti oluşturabilir. Bu yöntem, sipariş sürecini hızlandırarak müşteri memnuniyetini artırır ve olası hataları en aza indirger. Bu ekrana erişmek için stok modülü, sipariş sepeti adımlarını takip edin. Açılan pencerede sağ üst artı sekmesine tıklayın. İlgili müşteri ve ödeme seçeneklerini girdikten sonra ekle butonuna tıklayın. Eklediğiniz kaydı seçerek ürün listesi sayfasına gelelim. Aynı şekilde sağ üst taraftan artı sekmesine tıklayın. Karşınıza stokta bulunan ürünler geldi. Bir tane ürün seçelim. Miktar tipi belirtelim. Bu şekilde bir müşteriye ait sipariş sepeti oluşturulmuş olacaktır. Sipariş sepetinde yanlış kayıt eklediğinizi düşünüyorsanız, sipariş detay kısmında sağ üstü bulunan sil sekmesini kullanabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.